Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Kıymetli kardeşlerim, İslam'ın ana esaslarından bir tanesi de Allah'ın takdirine rıza göstermek ve teslim olmaktır. Zira teslimiyet olmadan İslam yaşanmaz, İslam'ın gerekleri Allah'ın istediği şekilde yerine getirilmiş olmaz. Teslimiyet kalbi bir fiildir. Allah tarafından haber verilen bütün hususlarla, ilahi emirlere ters düşen nefsani arzulardan, ihlasla bağdaşmayan isteklerden ve Kur'an-ı Kerim'e, sünnet-i seniyeye uymayan bütün işlerden kurtulmaya, dolayısıyla işini Allah'a ve Resulüne havale etmeye, onlardan çıkan, verilen bir hükme de gönlü hoş bir şekilde kabul etmeye teslimiyet deniyor. Teslimiyette bir örnek Peygamber Hazreti İsmail Aleyhisselam ve onun teslimiyetini bugün inşallah konuşacağız. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'la uzun bir mücadele sonrasında tevhid mücadelesinde başarılı olmuş, hicret edip başka diyarlara göçtükten sonra artık uzun zamandır bir çocuğu olmayışının arzusuyla Cenab-ı Hakk'a şöyle dua ediyordu. Rabbi hebli mines salihin. Ya Rabbi bana salihlerden olacak iyi bir evlat nasip eyle. İbrahim Aleyhisselam yana yakıla bu duayı ederken arzusunun şiddetiyle şöyle bir vaatte de Allah'a adakta bulunmuştu. Eğer Allah bana bir evlat nasip ederse onu yine Allah'a kurban edeceğim demişti.
Onun evlat özlemine duyarsız kalmayan Sare validemiz, Hazreti İbrahim'i o gün işlerini gören, evlerinin işine bakan Hacer validemizle evlendirmiş ve bir süre sonra da فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ, onu yumuşak huylu bir evlatla müjdeledik. Ayetinde buyurulduğu üzere Cenab-ı Hak İsmail Aleyhisselam'ı İbrahim Aleyhisselam'a bağışlamış ve müjdelemişti. Ancak kısa bir süre sonra İsmail Aleyhisselam'ın doğumundan kısa bir süre sonra Hazreti Sare annemizde kıskançlık meydana gelmiş ve İbrahim Aleyhisselam'a onlarla aynı ortamda yaşamak istemediğini şikayet ederek bunlar buradan gitsin, bunları götür diye sürekli şikayette bulundu. Cenab-ı Hakk'ın emriyle, Allah'tan gelen işaretle İbrahim Aleyhisselam küçük yavrusu İsmail'i ve annesi Hacer'i alarak onları henüz daha kimsenin bulunmadığı, Mekke diye bir şehrin dahi oluşmadığı Beytullah'ın civarında bir yere yerleştirdi. Ey Rabbim, ben onları ekin bitmeyen ıssız bir yere yerleştirdim diyerek İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a onları havale edip, teslim edip Allah'a dua etmişti. Hacer validemizle İsmail Aleyhisselam'ı daha o gün Beyt-i Haram'ın bina edilmediği fakat oranın yakınındaki bir yere bıraktığı zaman Hacer validemiz dedi ki, bizi burada bu ıssız yerde terk edip gidecek misin ey İbrahim? İbrahim Aleyhisselam Allah'a teslim olmanın sadakati içerisinde dönüp gözyaşlarını göstermedi. Fakat Hacer validemizin ikinci çağrısıyla ey İbrahim, bizi buraya bırakmanı Rabbin mi emretti dediği zaman İbrahim Aleyhisselam evet bu Rabbimin emridir diyerek onlara meselenin sırrını söylemiş oldu. Bunun üzerine Hacer validemiz de teslimiyet göstererek o halde Allah bizi zayi etmez. Onun emriyle yerine gelen işler asla boşa çıkmaz diyerek teslimiyetini ifade etmişti.
İbrahim Aleyhisselam zaman zaman gelip Hacer validemizi ve oğlu İsmail'i ziyaret ediyor. Onların ihtiyaçlarını görüyor. Bir müddet sonra da dönüyordu. Elbette ki bu ayrılış esnasında kısa bir zaman sonra Hacer validemiz Allah'ın bir ikramı olarak zemzem suyunu bulmuş ve onun da etrafını çevirmişti. Bir müddet sonra İsmail Aleyhisselam artık koşup oynayacak bir çağa geldiği zaman da İbrahim Aleyhisselam onların yanına gelip yerleşmiş ve onlarla birlikte yaşamaya başlamıştı. Ayet-i kerimede فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ, ne zaman ki İsmail Aleyhisselam babasıyla birlikte koşup oynayacak bir çağa geldiği zaman da Kale, İbrahim Aleyhisselam o günlerde görmüş olduğu bir rüyasını, Allah'tan gelen bir ihtarı evladıyla paylaşmak istemişti. Çünkü birkaç gündür üst üste rüyasında oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban ettiğini görüyordu. Ve bununla da nezrini, adağını yerine getir. Allah bana bir evlat verirse onu yine Allah'a adayacağım, kurban edeceğim sözlerini Cenab-ı Allah hatırlatarak adağını yerine getirmesini İbrahim Aleyhisselam'dan istiyordu. İbrahim Aleyhisselam Allah'a teslimiyetle belki bu işi yerine getirecekti ama çok sevdiği evladına da meseleyi açmak üzere şöyle dedi. Ya büneyye, yavrucuğum, inni era fil menami, ben rüyamda şöyle görüyorum. Enni ezbehuke, seni kurban ettiğimi görüyorum. Fenzur mâzâ tera, bir bak, düşün, ne dersin bu işe? İsmail Aleyhisselam tam bir teslimiyet örneğiyle hiç tereddüt etmeden kâle şöyle dedi. Ya ebetif'al ma tu'mer, ey babacığım, emrolunduğun şeyi yap. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, İnne eşeddel bela alel enbiya. Belaların en şiddetlisi peygamberlere gelir. Çünkü ateş Altın ateşle nasıl sınanırsa, yani altının altın olduğu ateşle test edildiği gibi, kul da kulluğunu bela ve musibetlerle sınanarak ortaya çıkartır. İbrahim Aleyhisselam uzun bir zaman evlatsız bir ömür geçirmiş, daha sonra Allah'ın bahşettiği güzel bir evlada sahip olmuş, sonra da onu kendisinden ayırmak, başka bir yere yerleştirmek zorunda kalmış. Sonra da kurban etmesi kendisine hatırlatılınca belaların en şiddetlisinden bir tanesiyle sınanmıştı. Fakat bu noktada hem eşi Hacer validemiz hem oğlu İsmail aleyhisselam büyük bir teslimiyet göstererek bu imtihanı başarmada birbirlerine destek oldular. İbrahim aleyhisselam yanında getirdiği bir bıçak ve iple İsmail aleyhisselamın ellerini bağladı ve onu yan üzeri yatırdı. İsmail aleyhisselam da babasına yardımcı olmak için, "Babacığım, elbisemi yüzüme ört, görmeyeyim ki sen de babalık şefkatiyle Allah'ın emri hususunda tereddüte düşmeyesin" diye babasına yardımcı oluyordu. İbrahim aleyhisselam bıçağı boynuna vurduğu halde bıçak kesmedi. İsmail aleyhisselam ise, "Babacığım, sen yüzüme bakıyorsun, onun için kesemiyorsun" diyerek kendisini yüzüstü yatırmasını babasından istedi. İşte ayeti kerimede Saffat suresi 103. ayeti kerimede فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ. Ne zaman ki ikisi de Allah'a tam bir teslimiyetle teslim oldular ve İbrahim aleyhisselam oğlunu yan üzeri yatırdı ve bıçağı vuracağı esnada وَنَادَيْنَاهُ اَنْ يَا İbrahim, ey İbrahim diye biz nida ettik. <clears throat> قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا, sen rüyanı tasdik ettin. Gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. İnna kezalike nezzil muhsinin. Şüphesiz biz iyilik yapanları işte bu şekilde mükafatlandırırız. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mübîn. Hiç şüphesiz bu pek açık, büyük bir imtihandı.
Bu imtihanı İbrahim, İsmail ve Hacer validemiz kazanmışlardı. Ve fedeynahu bi zibhin azim. Ve gökte beliren bir melek elinde bir koçla geliverdi ve bu koçu İsmail Aleyhisselam'ın fidyesi olarak kesmesini İbrahim Aleyhisselam'a emretti. Ve İbrahim Aleyhisselam o koçu kurban ederek kurban ibadetinin bugüne kadar devam etmesini de fiili olarak bizlere bırakmış oldu. Ve terakna aleyhi fil ahirin. Biz de sonradan gelenler arasında İbrahim Aleyhisselam'ı güzel bir şekilde anılmasını, hatırlanmasını ona verdik buyuruyor Rabbimiz. <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiramdan bir tanesi gelip dedi ki, ya Resulallah, nasıl selam verileceğini öğrendik. Ancak sana nasıl salat edeceğimizi bilmiyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salatı şerifin, salavatın nasıl getirileceğini şu şekilde öğretti. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tıpkı İbrahim Aleyhisselam'a salat ve selam ettiğin gibi salat ve selam eyle. Ve onu mübarek kıldığın gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da mübarek kıl. Hiç şüphesiz sen büyük ve övgüye layık olansın buyurarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam salavatın nasıl getirileceğini bu şekilde öğretmiş oldu. Kıymetli kardeşlerim, işte sonrakilere biz onun adına güzel bir anı bıraktık buyurarak Rabbimiz bu salavatla İbrahim Aleyhisselam'a da bizim devamlı salat ettiğimizi, selam ettiğimizi görmüş oluyoruz. Allahu Teala Hazretleri bütün peygamberlerimize, İbrahim, İsmail ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve diğer bütün peygamberlere salat eylesin, selam eylesin. Selamun ala İbrahim, İbrahim'e selam olsun ayetiyle de bitirmiş oluyoruz. Allahu Teala Hazretleri emrine teslim olabilmeyi, rızasına erebilmeyi ve bizleri de muhsin kulları zümresine ilhak olanlardan eylesin.